Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize baktığımız zaman masalı, hikayeyi, romanı okuyucuya anlatan varlığa anlatıcı denir. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneğidir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cümlemize bakalım. Herhangi bir varlık, olay ve insan karşısında sahip olduğumuz dünya görüşü, hayat tecrübesi, kültür, yaş, meslek, cinsiyet, ruh hali ve yere göre aldığımız algılama, idrak etme ve yargılama tavrına biz bakış açısı diyoruz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A diyoruz. Gözlemci bakış açısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Gözlemci bakış açısı e, olayları bir kamera tarafsızlığıyla izleyen bakış açısı. Baktığımız zaman olayları anlatan kahramanlardan biridir. Bu kahraman anlatıcı bakış açısı. Ben merkezli anlatım görülür. Bu da kahraman anlatıcı bakış açısı. Anlatıcı her şeyi bilen, sezen kişidir. Bu da ilahi anlatıcı bakış açısı. Üçüncü kişili anlatım vardır. Evet, bu gözlemci bakış açısının özelliğidir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Numaralanmış bakış açıları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Anlatıcı yaşanmış, yaşanan ve yaşanacak olan her şeyi bilir, görür ve duyar. Yani bütün konulara, bütün olaylara hakimdir. Burada hakim anlatıcı bakış açısı kullanılmıştır. B, D ve E seçeneklerini eliyoruz. Anlatıcı olayları dışarıdan bakarak okuyucuya anlatır. Üçüncü tekil kişi anlatım görülür. Bu da gözlemci bakış açısı. A seçeneğini de eliyoruz. Olayları anlatan kahramanlardan biridir. Birinci tekil kişi anlatımı vardır. Burada da kahraman bakış açısı var. Doğru seçenek bu nedenle C seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Parçamıza baktığımız zaman Beyazıt Havuzu'nun kenarındaki kanepelerden birine oturmuş sizi bekliyorum. Yaşını almış bir adamın yirmi yaşındaki çocuk hevesini yaşamak istemesini ne bileyim. Sizi bekliyorum. Siz geçmediniz, yüzünüzü göremedim. Burada bakın kahraman anlatıcı bakış açısı var. Yani birinci tekil kişili anlatım var. Seçeneklere baktığımız zaman kahraman bakış açısıyla yazılmıştır ifadesi D seçeneğinde var. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D diyoruz.
Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yinelemeye başvurulmuştur, söylenir. Burada baktığımız zaman onun ipek yanaklarını doya doya öpmek ve cennet kokusunu içine çekmek için eğildiğinde ifadesinde yineleme var. Kahraman bakış açısıyla yazılmıştır. Bu söylenemez. Kahraman bakış açısında olayı yaşayan ve anlatan aynı kişidir. Yani birinci tekil kişili anlatım vardır. Fakat burada üçüncü tekil kişili anlatım söz konusu. Doğrudan anlatım yöntemi kullanılmıştır. Doğru, betimlemeye yer verilmiştir. Baktığımız zaman kıvırcık sarı saçları, iri mavi gözleri ifadesi betimleme, olay anlatımı vardır. Baktığımız zaman bir olay anlatılıyor. Doğru seçenek bu nedenle B seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır. Baktığımız zaman burada üçüncü tekil kişili anlatım var ve gözlemci bakış açısıyla yazılmış. Betimlemeye yer verilmiştir. Evet, baktığımız zaman çatlağa birikmiş az topraklı yerde kök salıp yeşermiş bodur meşe çalısının gölgesi üstünde düşüyordu gibi ifadelerde betimleme var. Olay anlatımına başvurulmuştur. Evet, baktığımız zaman bir olay anlatılıyor. Farklı kişilerden söz edilmiştir. Burada anlatılan kişi tek bir kişi. Zaten burada yalnızdı ifadesinden tek bir kişiden bahsedildiği anlaşılıyor. İkilemeden yararlanılmıştır. Evet, baktığımız zaman ufak ufak ifadesi ikilemedir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İlahi tanrısal bakış açısıyla yazılmıştır, söylenir. İlahi tanrısal bakış açısında anlatıcı kahramanın neler düşündüğüne dair her şeyi bilir. Bakın burada bir yandan da evine gidince neler yapacaklarının bir bir planını yapıyordu diyor. Kafasında planlıyor, onu bile biliyor. İkilemelere yer verilmiştir. Evet, burada baktığımız zaman hızlı hızlı yürüyordu ifadesinde, hızlı hızlı yürüyor ifadesinde ikileme var. Olay anlatımına başvurulmuştur. Evet, hikayenin buradaki parçanın tamamında olay anlatımı var. Diyaloglara yer verilmiştir. Burada diyalog yok. Deyimlerden yararlanılmıştır. Evet, ateş püskürmek bir deyimdir. Doğru seçenek bu nedenle D seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Gözlemci bakış açısıyla yazılmıştır ifadesi söylenemez. Çünkü gözlemci bakış açısında üçüncü tekil kişili anlatım ve kamera tarafsızlığı vardır. Kahramanların neler düşündüklerini bilemez. Buraya baktığımız zaman fazlasıyla sulu göz olduklarını düşünür ifadesinde gözlemci olmadığını anlıyoruz. Burada Her şeyi bildiği için ilahi bakış açısı kullanılmış. Betimlemeye ağırlık verilmiştir. Baktığımız zaman betimlemeye ağırlık verilmiş ifadesi yanlıştır. Yer ve olaylar ayrıntılı olarak verilmiştir. Hayır, ayrıntılı verilmemiş. Kahraman bakış açısıyla yazılmıştır. Hayır, kahraman açısı bakış açısı değil. İlahi tanrısal bakış açısı vardır. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneğidir.